Selamünaleyküm çocuklar. Müslüman Çocuk Müço'nun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar, bugünkü konumuz kurban. Sorularla ve cevaplarla bu konuyu işlemeyi düşünüyorum. Hemen başlayalım birinci sorumuzla. Öncelikle kurban nedir? Çocuklar, kurban yaklaşmak, yakınlaşmak manasına geliyor. İslami bir terim olaraksa belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak ibadet maksadıyla kesmeye kurban deniliyor. Bu amaçla kesilen hayvana da kurban deniliyor çocuklar. Hemen geçelim o zaman ikinci sorumuza. Niçin kurban kesiyoruz? Çocuklar, biz her ibadette olduğu gibi kurbanı da Allah'ın emri olduğu için keseriz. Rabbimiz için malımızdan her türlü fedakarlığı yapabileceğimizi göstermek için keseriz. Ona bağlılığımızı, sevgimizi göstermek, saygımızı göstermek için kurban keseriz. Yine kurbanı cimrilik gibi kötü duyguları, kötü özellikleri bizden alsın, cömertliğe bizi alıştırsın diye keseriz. Fakirlere yardım etmek amacıyla, paylaşma, yardımlaşma ve dayanışma amacıyla da kurban keseriz. Hemen bunu da geçtik. Üçüncü sorumuz çocuklar. Peki kimler kurban kesmelidir? Yine diğer ibadetlerde de olduğu gibi kurban Müslümana, akıl sağlığı yerinde olana ve ergen kimselere vaciptir. Bunun yanında e, zekat ibadetinde olduğu gibi kurbanda da zenginlik ölçüsü esastır. Yani kurban kesmesi vacip olan kimse İslami ölçülere göre zengin olan kimselerdir. Bir de çocuklar, yolcu olmayan kimselerin kurban kesmesi gerekiyor. Yolculara kurban vacip olmuyor. Geçtik dördüncü sorumuza. Kurban ne zaman kesilir? Kurban, Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci ve üçüncü günlerinde kesiliyor. Kurban Bayramı'nın birinci günü bayram namazından sonra başlıyor. İlk üç gün kurban kesilebiliyor. Hemen bunu da geçelim. Soru beş. Peki kurbanlık hayvanların özellikleri nelerdir? Evet, şimdi bu görselle bunu daha güzel inşallah öğreneceğiz çocuklar. Çocuklar, İslam dininde kurbanlık hayvanlar belirlenmiştir. Her hayvanın kurban edilmesi veya eti yenen her hayvanın kurban edilmesi söz konusu değil. Kurban edilecek hayvanlar koyun, keçi, sığır, manda ve deve cinsi hayvanlardır. Peki bu hayvanların e, yaşlarıyla alakalı bir sınır var mı? Evet var. Koyun en fazla, pardon en az bir yaşında olmalıdır. Keçi yine en az bir yaşında olmalıdır. Sığır ve manda en az iki yaşında olmalıdır. Deve ise en az beş yaşında olmalıdır. Bu yaşlardan daha küçük hayvanlar kurban edilemiyor. Bu yaşları doldurması bekleniyor. Sadece bir istisna var. Az önce koyun en küçük bir olmalı dedim ama burada şöyle bir istisna söz konusu. Eğer koyun altı aydan sonra gelişme fazlaysa, gösterişli bir hayvansa, olgun bir hayvansa, yani bir yaşında gibi gösteriyorsa onu altı aydan sonra da kurban edebiliriz. Şurada e, yazdığım birinci bölümde yazdığım rakamlar çocuklar hayvanların kurban edilme yaşları. Peki bu hayvanları kaç kişi kurban edebilir? Kaç kişi ortaklaşa kurban edebilir? Bunlar da şöyle, diğer taraflarında yazdığım rakamlara bakalım. Koyunu ve keçiyi sadece bir kişi kurban edebilir çocuklar. Büyükbaş hayvanları ve deveyi ise yediye kadar kurban edilebiliyor bu hayvanlar. Yani bir kişi, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi kişi bu hayvanları, büyükbaş hayvanları ve deveyi kurban edebiliyor. Burada başka ne demiştik? Bir de hayvanın sağlıklı ve azalarının yani organlarının tam olması gerekiyor. Çocuklar işte gözleri kör olan, yürüyemeyecek derecede topal olan, kulakları işte kökünden veya yarısından fazlası kesilmiş, boynuzları kırılmış, hasta, bu tip hayvanları kurban etmiyoruz, edemiyoruz. Kurban sağlıklı ve temiz hayvanlardan oluyor. Geçtik altıncı soruya çocuklar. altıncı sorumuz kurban nasıl kesiliyor? Kurban kıbleye karşı ve sol tarafı üzerine yatırılıyor. En'am suresi yüz altmış iki ve yüz altmış üçüncü ayetler okunuyor. Üç kez tekbir getiriliyor ve Bismillahi Allahu Ekber denilerek kurban kesiliyor. Çocuklar bu sorulardan sonra bir de kurban çeşitleriyle alakalı bir hatırlatma yapayım. Adak kurbanımız var bizim. Adak kurbanı. Adak kurbanı çocuklar bir kimsenin e, bir şey adamasıyla ilgili. Yani mesela bir kişi dedi ki e, benim bundan beş yıl sonra eğer kendime ait bir evim olursa Allah rızası için bir koç kurban edeceğim. Ve beş yılın sonunda o kişinin evi oldu. Artık o kişinin Allah'a verdiği sözü tutması üzerine vacip oluyor ve bir kurban kesmesi gerekiyor. Buna adak kurbanı diyoruz. Çocuklar adak kurbanında kesen ve ailesi adak kurbanın etinden yiyemiyor. Hepsini dağıtması, fakirlere dağıtması gerekiyor. Bir de akika kurbanımız var çocuklar. Akika kurbanı da e, bir kimsenin yeni bir çocuğu dünyaya geldiğinde Allah'a şükür maksadıyla kestiği kurbana diyoruz. Akika kurbanında, adak kurbanında olan o ayrıntı yok. Yani akika kurbanını kesen kişi etinden kendisi ve ailesi de yararlanabilir. Hem kendisi yer hem de dağıtabilir. Evet çocuklar, bugün sizlerle kurban konusunu öğrendik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.